Kolezyum Roma tarihinin en ihtişamlı ve en muhteşem yapıtlarından biri. Roma'ya gidenlerin ilk uğradıkları yerlerden biri olan Kolezyum'un asıl adı Flavian Amfitiyatrosu. Bu muazzam yapı aynı zamanda dünyanın en büyük amfitiyatrosu. Yapılış amacı, gladyatör dövüşleri, hayvan avı, tiyatro ve eski savaşların temsili gösterilerini yapmak ve halka muhteşem bir eğlence sunmaktı. Beklenildiği gibi de oldu ve Kolezyum halk tarafından fazlasıyla sevildi. Kolossom'un bulunduğu yerde önceleri İmparator Nero'nun sarayı bulunuyordu. Nero'nun gösterişli sarayı savurganlığı halkın isyanına neden oldu. Roma, Nero'nun ölümünden sonra kanlı savaşlar yaşadı ve sarayda yakıldı. Ardından gelen İmparator Vespasian, Kolossom'u işte sarayın bulunduğu alana inşa ettirdi. İnşaat on yıldan fazla sürdü. Roma'nın tam ortasında milattan sonra yetmiş yetmiş iki yılları arasında yapımına başlandı ve milattan sonra seksen yılında Vespasian'ın oğlu İmparator Titus döneminde tamamlandı. yüz gün ve gece süren açılış oyunlarında beş binin üzerinde hayvan ve yüzlerce insan kurban edildi. Yapının dış kısmında sayısız kemerler ve bu kemerlerin bazılarında da içeriye doğru devam eden koridorlar bulunuyor. Üst katlardaki kemerlerin hepsinde gladyatör figürleri bulunuyor. İçeride ise tahta bir yer kaplamanın üzerine kurulmuş bir sürü oda ve pasajlar bulunuyor. Burada gladyatörler ve hayvanlar şov öncesinde bekletiliyordu. Arenanın girişindeki kapı ise gladyatör ve hayvanların sahneye açılan kapısı oluyor. Kolezyumdaki izleyicilerin yerleri ise sosyal statülere göre değişiyordu. İşçi sınıfı ve halk arenaya en uzak yer olan en tepelerde otururken, senato üyeleri ve diğer önemli insanlar sahneye en yakın yerlerde oturuyordu. Köle, mahkum ve savaşçılar arasından seçilen gladyatörlerin birbirleriyle ve vahşi hayvanlarla kıyasıya dövüştürülmesi, halkın ateşli tezahüratları ve kanlı ölümler yüzyıllarca sürmüş ve milattan sonra dört yüz dörtte gladyatör dövüşlerinin, milattan sonra beş yüz yirmi üçte de hayvan avlarının sona ermesiyle Kolezyum'un kentin dört yüz elli yıllık eğlence merkezi olma görevi sona ermiş. Ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken konu şüphesiz burada yapılmış tarihi gladyatör dövüşleri ve akıtılan kan.